Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Duru'nun bir sabah rutinini görüyor olacağız. Bu videomda Duru'yu kullanacağım. Ee, şu anda gördüğünüz üzere kendisi saat sekizde uyanmış bulunuyor. <laughs> Şu anda güzelce yatağında tek başına oturuyor ve oyuncağıyla vakit geçiriyor. Öyleyse onu oradan kaldıralım, üzerine kalın bir şeyler giydirelim ve mamasını hazırlamaya gidelim. Gel bakalım Duru. Günaydın. Şimdi Duru'yu buraya yatıralım. Yeni uyandığı için ve üşümesini istemediğimiz için ona bir hırka giydiriyor olacağım. Böylece sıcak bir şekilde mamasını yiyebilir. Duru ben mamasını hazırlarken burada oyalanıyor olacak. Güvenlik kemerini de takacağımız için beni burada güzelce bekleyebilir. Biz de o sırada sütünü hazırlarız. İşte. Şimdi kemerini takalım ki bizi burada beklerken aynı zamanda güven içinde de olsun. Ona bu oyuncağını da vereceğim ki ben gelene kadar sıkılmasın ve oyalanabilsin diye. Şunun kademesini biraz yükselteceğim. Biraz alçakta kaldı çünkü yemek yemek için. Öyleyse Duru bizi burada güzelce beklerken biz de onun sütünü hazırlamaya gidelim sizlerle. Evet, burası diğer videolarımızda gördüğünüz üzere Duru ve Mina'nın yiyecek malzemelerinin durduğu bölüm. Buradan öncelikle bir tane biberon alıyorum. Buna ihtiyacımız olacak. İçerisine koyacağımız sütü de alıyorum. Evet, ihtiyacımız olan şeyler bu sabah için bu kadar. Şimdi dolabımızı kapatalım. Öncelikle biberonumuzun kapağını açalım. İçine sütümüzü boşaltalım. Ölçüsünden bakarsak evet, bu kadar yeterli olacaktır.
Evet, işte sütümüz hazır. Şimdi Duru'ya bunu güzelce içirebiliriz. Sütümüzü içirmek için Duru'ya bir mama önlüğü bu şekilde bunu seçtim. Bir de ağız mendili almamız lazım ki dökülürse silebilmemiz açısından. Artık Duru'nun karnını doyurabiliriz. Gördüğünüz gibi Duru akıllı ve uslu bir şekilde bizi burada beklemiş. Önce ona önlüğünü takalım. Bizi beklerken çok acıkmış olmalı. O yüzden hızlıca ona mamasını yedirmemiz lazım. İşte bu emziğini de çıkarırsak artık süt içmeye başlayabiliriz. Yine de şöyle bir çalkalayalım. Kapağını da açalım. Duru tahmin ettiğimiz üzere gerçekten de çok acıkmış. Oldukça iştahlı bir şekilde sütünü içiyor. <laughs> Gördüğünüz üzere Duru sütün neredeyse tamamını içmek üzereydi. Fakat doyduğu için sütün dibinde bu kadarcık kaldı. Ama oldukça fazla içti. Gerçekten kendisi çok acıkmış. Ama şu anda oldukça tok bir bebek. Aferin sana Duru. Bugün çok akıllı bir bebeksin. Ağzını da güzelce silelim. Mama önlüğünü de çıkardığımız zaman beslenme saatimiz bitmiş oluyor. Evet, şimdi alt değiştirme saatimiz gelmiş bulunuyor. Bu yüzden buradan ıslak mendilimizi ve bezimizi çıkarabiliriz. O zaman Duru'nun altını değiştirmeye gidelim.
Evet, Duru'nun sabah rutini az önce izlediğiniz şekildeydi. Şimdi kendisi birazcık daha oyalanıp daha sonra tekrardan uykuya dalacak öğlene kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videonun aynısını Mina için de çekmiştim. Onun kendi rutinine özel olarak. Daha fazla izlemek istediğiniz video varsa benim henüz kanalda çekmediğim, bana bildirmeyi unutmayın. Sizin için istek videoları da çekiyorum çünkü. Bu arada bir önceki videomda gerçek Reborn bebek için sipariş oluşturacağımı söylemiştim. Sizinle de bunun kutu açılımını çekeceğimi söylemiştim. O bebeğin siparişini oluşturdum. Şu anda yapım aşamasında. Yaklaşık on beş yirmi gün sonra bebeğim hazır olmuş olacak. Ee, bu yüzden de beklemede kalın lütfen. Bizi izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.